Yetkililere sesleniyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık tarafından iki bin dokuz yüz yirmi yedi olarak açıklanan engelli kamu personel atama sayısı derhal artırılsın. Açıklanan sayı ihtiyacı ve beklentileri karşılamaktan uzaktır. E K P S S'den yüksek puanlar alarak atama bekleyen binlerce engelli en az on bin atama beklerken açıklanan bu sayı engelliler camiasında büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştır. Engelliler yaşadıkları bu hayal kırıklığını farklı mecralarda dile getirmiş ve getirmeye devam etmektedir. Bu nedenle biz de bir kez daha belirtiyoruz ki Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı tarafından açıklanan iki bin dokuz yüz yirmi yedi atama sayısı on bine çıkarılıncaya kadar hukuk sınırları çerçevesinde her türlü demokratik hakkımızı kullanacağız. Çünkü sözün bittiği yerdeyiz. İlgililerle yaptığımız bütün görüşmelerimizde bu konunun
Eğitim, sosyal güvenlik, İş, eğitim, sosyal güvenlik.
İlgililerle yaptığımız bütün görüşmelerimizde bu konunun önemini ısrarla vurguladık. Yapılacak engelli atamasının en az on bin olması gerektiğini ve bu konunun geç...
Atama, yüzde altı kota. On bin atama, yüzde altı kota.
Yapılacak engelli atamasının en az on bin olması gerektiğini ve bu konunun geçiştirilecek bir konu olmadığını belirttik. Üzülerek görüyoruz ki açıklanan bu sayı ilgililerle yaptığımız görüşmelerde bize verilen sözlerin çok altındadır. Bakanlık yaptığı bu açıklamayla çok zor şartlar altında sınava hazırlanıp yüksek puanlar alarak atama bekleyen engellilerin hem moral ve motivasyonlarının düşmesine sebep olmuş hem de geleceğe yönelik umut ve planlarını sekteye uğratmıştır. Engellilerin insan ve yurttaş onuruna yaraşır bir yaşam kurmasının en önemli şartlarından biri de çalışma ve istihdam hakkıdır. Çalışma hakkını kullanamayan engelliler sosyal güvenlik...
Hakkımız söke söke alırız.
Tamam. Çalışma hakkını kullanamayan engelliler sosyal güvenlik ve emeklilik başta olmak üzere birçok hakkı kullanmaktan mahrum kalmaktalar. Anayasamızın onuncu ve doksanıncı maddesi, Engelliler Yasası'nın on dördüncü maddesi, Birleşmiş Milletler Engelli Haklarına İlişkin Sözleşmenin yirmi yedinci maddesi ve engelli haklarına ilişkin diğer tüm mevzuat gereğince engellilerin çalışma hakları tanınmalı ve uygulanmalıdır. Ülkemizde bu hakların yaşama geçirilmesinden çok uzak olduğumuz ortadadır. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe, Bütçe Başkanlığı'nın iki bin yirmi bir Eylül dönemi verilerine göre Kamuda memur ve sözleşmeli personel kadrosunda toplam üç milyon beş yüz on altı bin beş yüz otuz kişi çalışmaktadır. Bu rakamlara göre kamuda memur ve sözleşmeli kadrosunda çalıştırılması gereken engelli sayısı yüz beş bin dört yüz doksan altı olması gerekirken çalışan engelli sayısı altmış üç bin seksen yedidir. Ülke yönetiminin en üst noktasının açıkladığı bu veriler dolaylı olarak taleplerimizin haklılığını ortaya koymaktadır. Son olarak belirtmek isteriz ki iki bin dokuz yüz yirmi yedi olarak açıklanan atama sayısı on bine çıkarılı-, çıkarılıncaya kamu kurum ve kuruluşlarında engelli memur kadrosu için belirlenmiş olan yüzde üç kota ve yüzde altıya çıkartılıp uygulanıncaya kadar mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız. Bu nedenle yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. on bin atama talebinde ısrarcıyız. Yetkililerin atama sayısıyla ilgili verdikleri kararı bir kez daha gözden geçirmelerini talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.
Alkış arkadaşlar.